Önce Buddy sana zaten anlatırsak çat diye kaparsın. Root alemi büyü yok. Büyü olmayan bir alem. Orman, devasa bir ormanın içindeki bir e, florya aslında. Bu floryada orman hayvanları var. Tilki, e, sincap, işte tavşan, fare. En çok fare, tilki ve e, tavşanlar. Fare, tavşan, tilkiler köy halinde köyleri var. Burayı kuşlar zamanında hanedanlık olarak ele geçirmişler. Çünkü üst tarafta yaşadıkları için kendilerini şeyden sayıyorlar, nimetten sayıyorlar. Hem de yukarıda olmanın avantajını kullanıyorlar. Her zaman inisiyatif onlarda oluyor çünkü. Ee, ama bir gün nereden geldiği belirsiz küçük aslanlar. Ama onlara kedi diyorlar. Bu kediler geliyor ve kuşları kovalıyorlar. Gidin buradan diyorlar. Biz bütün halka zulüm ettiğiniz yeter. Bu halka zulüm ettiğiniz yeter deyip kuşları hem bir güzel yakalıyorlar. Öyle güzel yakalıyorlar ki. Bunlar tabii hanedanlık bozuluyor. Kaçıyor bu kuşlar. Ama kaçıyorlar ama bir yere siniyorlar. Tekrar toparlanmaya çalışıyorlar bu süreçte. Sit'in intikamı gibi düşünebiliriz onu.
Tamam.
Ama kediler cumhuriyet getireceğiz iddiasıyla geliyorlar ama burjuvanın şeyini kullanıyorlar. Ballı tarafını kendine kullanıyorlar. Evet, biz size seçim hakkı getirdik. İstediğinizi seçebilirsiniz. Seçeneklerimiz neler? Sarı kedi, beyaz kedi, siyah kedi. Hadi bakalım hangisi? İyi de tilki, fare, tavşan yok. Niye? İşte biz böyle ya. Resmiyet böyle diye. Ee, şu an yönetim kedilerin elinde. Burjuva yönetiyor. Ama halk da böyle alttan alttan böyle bir fısıldaşıyorlar aralarında. Bir yerlerde toplaşıyorlar falan. Kulağa çalınıyor. Ufak tefek örgütlenmeler falan var gibisiyle. Ee, bu olayların içinde tabii bizim silahlarımız neler? Arbelet, kılıç. Yani o devirde geçiyor. Daha barutlu silah var ama çok nadir bulunan bir şey ve biri gördüğü zaman kaçıyor yani. Bayağı kaç korkutucu bir şey. Böyle bir dünya dedim. Büyü diye bir şey yok. İnsan diye bir şey yok bu dünyada. Gelirse uzaydan gelmiş olacak yani. Öyle bir dünya burası. E, ve dış dünyayla alakaları yok. Yani ormanın dışını bilmiyorlar. Yani bütün şeyin orman olduğunu biliyorlar. Ama kediler birazcık bu küçük aslanlar, kaplanlar. Halk ona ilk başta öyle diyor çünkü. Aa, küçük küçük aslan da mı varmış falan gibisiyle. Ama genelde hayvanların boyu insan hareketlerinde bunlar. E, ve birbirine yakın boyları. Mesela fil büyüktür değil mi? İki katı büyük ama burada.
Evet.
Bir kediden iki katı büyük sadece. İnsana göre düşünecek olursanız hayal etmek açısından insanın bacağına geliyor, beline geliyor boyları. En büyükleri, e, en uzunları zürafa, onlar insan boyunda. Bu Ulson'da bu tarz hayvanlara şey, usvan diyoruz. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Tamam.
Aynen o tip yara- yaratıklar ama bunlar biraz da insancıllaşmışlar. Elleri falan var, tutuyorlar yani öyle.
Boyut farkı çok az herhalde birbirleri arasında.
Tabii tabii. Pokemon gibi düşünebilirsin birbirleriyle yakınlık açısından. Gerçi Pokemon'da da çok fark var da şey gibi düşün. Fable hikayeleri olur ya. Fable'larda böyle hayvanlar beraber konuşurlar, e- eve gider, e- yemek yerler. İşte tilki.
Ya anladım ya. Şu anda bir kediyle bir fare aşağı yukarı aynı kiloda gibi.
Evet.
Ya vücutsal üstünlükleri bariz bir şekilde yok.
Irk onlar, ırk. Elf, elf insanın ırkı gibi. Onlar da fare, kedi ırk olarak.
Tamam.
Ama işin garibi dediğim gibi oraya tırnak açıyorum. Bu kediler yoktu. Hiç kimsenin bilmediği varlıklardı. Küçük aslanlar olarak geçiyor. Aslanlar da küçük dediğim hani şey gibi düşün fark olarak. Yarısı kadar belki boyu uzun aslan kaplan. Bunların şirin bir de yüzleri var. O yüzden bunlara küçük aslanlar, kediler diyorlar ama zamanla kedi olarak oturuyor. Hatta burjuva diyorlar direkt. Ee, Marquis Cat diyorlar İngilizce olarak konuşacak olursak. Fransız, biraz da Fransız bunlarda kültür var. Nasıl bir şeyse Fransız kültürü var. Şeylerde de e, kuşlarda da Osmanlı kültürü var böyle. Ya da böyle İngiliz İngiliz hanedanlığına benzeyen bir e, kültürleri var. Halk zaten çeşitli çeşitli. Bir de arada nehire giderken görüyorsunuz. Rastgele bir hayvan seç. Karakter yaratmak için değil şimdilik. Sana e, içine sokayım diye. Bir tane hayvan seç. Herhangi bir hayvan olabilir. F, şey, body.
Düşünüyorum ya sen bir anda söyleyince.
Önemli değil hayvan. Hayvanların görünüş olarak sadece. Öyle bir şey yok. Fazla bir bonusu yok şu an.
Ee, kurt.
Tamam, güzel. Ee, sen kurtsun ve genelde ormanda, e, orman iç kısımlarında gezmeyi seviyorsun. Çünkü halk seni biraz dışlıyor. Sen biraz vahşisin çünkü kurtlar orada biraz vahşi. Köpek değilsin. Ha, bu arada köpekler yok burada. Kediler var ama köpekler yok. Ee, ve sen nehir kenarından falan yürürken kunduzları görüyorsun böyle. Kunduzlar sürekli çalışkanlar ama böyle esnaf tüccar onlar. Nehirleri e, şey gibi, İpek yolu gibi kullanıyorlar. Ee, aynen bir dakika. Şuraya yayın da açalım madem de. Kayıttayız ama yayın da açalım. Ha ne diyordum? Ha sen nehirde böyle kunduzları da görüyorsun. Bunlar faction. Bunlara ulus diyebiliriz. Gruplar diyebiliriz. Biz ulus diyoruz şimdilik. Ee, bu ulus da şey tüccarlık yaparak kazanıyor. Bazen böyle ayağın çukura basıyor, bir bakıyorsun Köstebek Tüneli. Onlar da bir yeraltı, muhteşem yeraltı ulusu diye bir ulusun giriş yeri, yeraltı dünyası. Bazen böyle kargaları görüyorsun. Onlar da conspiracy faction şey böyle e, neydi onlar Türkçe'ye nasıl çevirmiştim hatırlamıyorum. Onlar ama kuşlar gibi değiller. Kar- kargalar farklı bir faction, ulus. Onların işi böyle daha çok haberleşme e, ve sinsi işler peşindeler kargalar. Bir ulusta sürüngenler var, kertenkeleler. Onlar da din yayma peşinde. Gittikleri yere haşhaş ekiyorlar hacı. Millet tabi haşhaşın ne olduğunu bilmediği için bunlar gittiği yere huzur getiriyor zannedip o dine inanıyorlar oradakiler. Ortam bu. Özet bu. Sormak istediğin soru var mı ortamla ilgili? Sonra oyun sistemine geçeceğim.
Ee, tamam aşağı yukarı.